Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit.
Ben de kova.
Ben Ayberk.
Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz.
Şimdi verelim mi? Aa, katil şey. Ee, Yiğit. Pembe gibi bir şey.
Yiğit katil.
Pembe.
Yiğit beni öldürdü.
Pembe katil.
Hayır, Yiğit öldürdü beni. Yiğit ya.
Pembe katil.
Ya. Ya.
Anasını satayım ya. Aa,
Ya Yiğit ne yapıyorsun be?
<laughs> Tamam tamam. Birbirimizi öl...
Aynen birbirimizi öldürelim.
Tamam. Yok ya. Kazan...
Kanka ne yapıyorsun be?
Kanka kazanan kazanır.
Kazanan kazanır ya.
Ona lan.
benim burada atıyor.
Bakma.
Durdursana bir dakika videoyu.
Kanka dur dur.
Durdur videoyu.
Arkasına bak.
Evet arkadaşlar, şimdi devam çek yapıyoruz.
Haydi inşallah ben katil olurum ya.
Hadi kimse katil olduğunu söylemesin.
Ben görevimi yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Gel, gelsinler bir dakika, hemen devam edeceğiz.
<laughs> Tam benim işim şerefsizlik.
Ben de bayıldım.
Arkadaşlar herkes gelince ben videoyu başlatacağım.
Tanıtalım birbirimize. Bin bir kay arkadaşlar, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Berkay Güneysu ya belki linklere koyar.
Arkadaşlar benim TikTok kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar. on kişi.
Hepsi aynı anda geldi. Gördün mü?
Evet arkadaşlar başladık. Başladık.
Başladık.
Kimse kimse imparator olan var mı?
Ben, ben değilim gençler.
Ben imparatorum, sizi keseceğim.
Ben gideyim şuradan hemen oyuna başlayayım.
Hayır ya.
Ayberk seni keseceğim.
Oğlum oyuna niye başlamıyor? Ha alttaymış ya.
Kim kim öldürdü?
Turuncu katil gençler.
Herkes Ayberk turuncuya oy veriyorsun.
Turuncu katil. Turuncu katil.
Kim mi?
Kek ve var ya.
Tamam.
O. Ben sizi izleyeyim buradan, durun.
Hadi açın.
Ha. Ben şimdi
Herkes.
Verdim kekmeye.
onları izleyeceğim arkadaşlar.
Ben de keke, kekoya verdim.
Kek var ya, ona verin.
<laughs>
Bana verdiler. Sana verdiler.
Yo.
Sana verdiler. Bak kanka.
Bu oğlum o ne demek biliyor musun o?
Bana verdiler.
Bu oy kullandı demek.
Aha.
İki kişi ona vermiş. İki kişi.
Gitti.
Hayır lan, iki kişi eşit.
Ya abi ya.
Abi öldürdü beni herif ya.
Hmm, ya berabere kaldık.
Öldürdü beni herif.
Ya.
Bir daha başladı hadi.
Turuncu katil.
Hani lan turuncu?
Buranın orta tuşu nerede ama? Abi.
Ne?
Buranın orta tuşu nerede?
Turuncuyu izleyeceğim ben.
Buranın orta tuşu nerede kardeş?
Kanka kırmızı tuş yok.
Dur ben göstereceğim size.
Kırmızı tuş yok. Neredesin?
Lan!
Nerede bileyim mi? Bak burada.
Lan sen doğdun mu?
Gel Yiğit. Oğlum bak şu an hayal edin. K K burada. Gelme gelme gelme. K K burada. Aa, hala ben görev yapabiliyorum.
Aa, öldüm ya.
Bir görev yaptım ha.
Ayberk öldürdüler.
Arkadaşlar ben bir görev yaptım ve al işte imparator varmış.
De.
Bob Kev.
Durdur videoyu. Videoyu başlat.
Evet arkadaşlar, video başladı. Oksijenimiz direkt tükeniyor. Ağzına sıç.
Yiğit katil arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi. Kim öldü?
Birisi birisi birisini öldürmeye birisi birisini report.
Ben öldürdüm. Kimse görmez inşallah. Var, ben öldürdüm. Kanka ben öldürmedim. Kanka ben katil değilim.
T R İ'de atın. T R İ'de atın.
Kanka ben bak ben katil değilim. Katil olsam olurdu. Kırmızı olurdum.
T R İ'de.
Ya abi ya.
A'ya verdim ben.
A A'ya verdin ha.
A'ya verin. A'ya verin.
Ben o
A'ya verin gençler, A'ya.
ben sallama gözüm kapalı birine verdim, Allah bilir.
Ama A'ya verin ya.
Ben gözüm kapalı verdim.
Bir oyla iş olursa var ya ağzına tükürürüm ha.
Abi kim gidecek? Ay ben katil misin kanka? Yok sen de değilsin.
Yok kanka.
Arkadaşlar kimse katil değil.
doksan saniye sonra açıklanıyor.
O nasıl oluyor lan, hiç kimse katil.
<laughs> Ya işte burada hiç kimse katil değil.
Olmadı oy verin lan. Sukara.
Hugmi neden oy?
Sukara. Sukara kime Sukara?
Herkes Hugmi'ye oy versin ama
Hugme. Hugme hadi oy ver Hugme. Hugme.
bu Hugme niye oy vermiyor? Çünkü katil.
Katil. Hugme.
Tahminen, evet, tahmin ediyorum Hugmi katil.
Sen kim?
Aynen.
Bazıları yellow demiş. Evet, yellow gidiyor.
Kim o? Hugme. Hadi kim çıktı?
Uy bak en sevdiğim, bak ne yapacak şimdi. Lan berabere.
Berabere.
Birisi atıldı.
Hayır berabere.
Beni öldürsen ağzına tükürürüm.
Sen gel öldüreyim kanka.
Hala öldürme diyor mu hala?
Gül gül. Kanka kim bastı?
Yes.
Ya kim bastı?
Ağzına tüküreyim. Aa bastı. A'ya verin.
A'ya verin.
A'ya verin. A bastı.
Herkes A'ya veriyor.
Üç kişi yani A'ya verirse vat olur.
Hadi A'ya verin A A.
Çıksın ya. A'ya verin arkadaşlar.
Herkes A'ya versin.
A'ya atıyoruz gençler.
Hepsi A'ya veriyormuş.
<laughs> Kafayı yerim lan.
Çocuk bir daha oyuna, oyuna girmez.
Aa böyle olur. Ding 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 ding.
A, A bana verdi kesin.
Aynen.
O, bak bu soru bence bak bu sarı, ben bu sarıya güvenemiyorum ha.
Aa boksa verdi. Aa boksa verdi.
Sarı gitti, sarı
Oho!
Boks elendi.
gitti.
Sana
Sarı
Boks
gitti.
gitti.
elendi.
Onun soruyor.
Aa, en sevdiğim mal gibi düşüyor.
Bak.
Doğru yapmışız mı? Yes be!
Bir İmparator Remis. Aa.
Bir, kere, bir kişi kaldı.
A'ya verin, A'ya verin.
Bu Ali Baba katil değil. Değil Ali Baba değil.
Hayır, benim işte son katil.
Allah çarpsın de.
Yok yok. Ay bak gel öldüreyim. Fışık fışık. Fışık fışık.
Hukme, Hukme kaç Hukme.
Hugme katil evet.
Aa, annene A, A, A katil. A katil kanka. Kaçın A katil. Az önce adam öldürdü.
Sen öldün mü?
Birisiyle burada kaldım gençler. Koşun. Aa öldüm galiba.
Kim vurdu seni?
Mor katil mor mor. Sakura mı ismi ne o? Sakura gibi bir şey.
Orta nerede? Orta. Ayberk ortayı bul. Ortadaki tuşa bas.
Tamam.
Sakura katil.
Ana bastılar.
Sakura.
Sakura hani?
Ben bastım.
T R'yi bastı.
Sakura bas. Hadi.
Her
Dur ben
Sakura.
Şey, Şeyde onun ismini yazdım.
Dur.
Sakura.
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 Kura.
Beka senin gönderdiklerin bize gelmiyor ya.
Kra. Kra.
Bırakmakla uğraşmam ki. Sukara oğlum. Sıçtım ağzına Sukara.
Kra. Aa.
Oğlum her türlü bitti lan. Her türlü bitti. Her türlü indirdik onu yani.
Herkes Sukara diyor lan.
Videoda mıyız şu an?
Aynen.
Blue kim? A. Bazıları A A'ya oy veriyor.
Videoda mıyız şu an?
Evet, videodayız. Hadi öldürün şu Sukara'yı, Sukara.
Kaç dakika oldu?
Ayberk sen oy vermedin kanka.
Kaç dakika oldu kanka? Kanka.
Kanka video sekiz dakikadır hala. Ya bu Sukura niye oy vermiyor?
Hadi lan. Hadi katil düş lan.
Durdur bir onlara oy verdiğinde gelirsin.
Devam ettir.
Evet ar arkadaşlar hala mı hala?
Bu elli saniye olacak artık yani. Biz, biz elli saniye sonra geri
Uf. Sakura vermiyor ya.
Arkadaşlar herkes Sukura Sukura Sukura.
Sadece birisi T R Yiğit yazmış.
Ne olsun Sakura yazdı onda.
Aynen Sakura.
Devam ettiriyor mu?
Lan Sukura değilmiş.
Devam ettiriyor mu?
Evet.
Oğlum oha o beni öldürdü lan, o ne?
Bir imparator kaldı.
Oğlum.
Hugmi, Hugmi beni vuracak Hugmi.
Kanka öyle bir hukmi mi bakalım.
Ayberk benim.
İyi.
Ali Baba, Ali Baba katil. Yok.
Hayır.
Bu bak bu çocuk, bu çocuk, bu Ayberk bu katil kanka, bu katil.
İki.
Hangisi?
Baksana be bu.
Ne var mı?
İki.
İki tane tencere var.
İki tane tencere varmış.
Kim öldü?
Altı yanıyor mu?
Ben bastım.
Altı yanıyor mu?
Bilmiyorum. Bakayım. Yok yanmıyor.
Yanmıyormuş anne.
Ayberk kime oy verek?
Kanka hukmi.
Tamam.
Hayır, abi. Evet, devam ediyor muyuz?
Ben verdim.
Evet devam çek.
Tamam çek.
Devam çeker.
Beko aa, hemen öldün lan sen.
Bu Ali Baba niye oy vermiyor?
Oğlum hayır, ben bir odaya girdim, odanın kapısını kapattım, orada sisler çıktı, benim çıkmam lazım. Tam çıkacağım, o kapıda o şey belirdi, böyle girdi içeri, böyle bir kafama bir zil attı, ya aldı beni.
Hadi şu Hugmi.
En
Herkes bana verecek.
Hugmi niye yok?
bir tane öldürme şekli var var ya çok.
Arkadaşlar dört kişi Hugmi'ye verdi. Kazanıyor muyuz?
Ya
Hadi.
Bin alıyor muyuz? Alıyor muyuz biz? Bin olmadı.
Kazandık.
Kazandık be.
Kazandık be.
Oğlum bağırmayın la.
Evet burada ruhu şad olan.
Yalnız katil bendim.
Bu video burada bitsin artık.
Aa,
Bitmesin. Bir, bir, bir tane bir el daha oynayalım.
Hayır uğraşmayak.
aynen çok çok güzel arkadaşlar. Bir el daha oynuyoruz.
Ben dört saat uğraşıyorum ben, hayır hayır.
Bir el daha oynuyoruz.
Oğlum oynamayak ya.
Oynuyoruz. Victory kazandık.
Oynuyor muyuz? Ben oynamıyorum daha, haberiniz olsun.
Oynuyoruz. Biz oynarız işte bir el.
Tamam açtım hadi.
Kanka reklam oyundan attı. Kanka şu oyuna gir, ben şarjı alıp geleyim.
Bu elden sonra daha oynamayacağız değil mi?
Kanka.
Kanka
Durdur onu.
videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Eğer bu videoya beş like gelirse daha fazla Ayberk, Berkay'la video gelecek. Bir videoyu durduruyorum. Çünkü kimse gelmiyor.
Bravo yapıyoruz.
Brawl Stars için üç beğeni gelecek bak.
Arkadaşlar burayı boşaltın.
Tamam.